Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı günler olsun diyorum. Şimdi kelle paça çorbası yapacağız. Önce şöyle merhaba diyelim. Hayırlı günler olsun. Şimdi bakır tabağımızı koyuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Altını biraz açalım. Evet. Koronaya birebir diyorlar. Koronanın ilacıymış kelle paça çorbamız. Herkese tavsiye ederim. Yerimiz Akpınar'da biliyorsunuz. BİM'in karşısı arkadaşlar. Herkesi beklerim. Tereyağımızı attık arkadaşlar. Kademe kademe söylüyorum. Her zaman beklerim. Tavsiye ederim. Biraz açalım altını arkadaşlar. Maraş usulü kelle paçamız arkadaşlar. Tereyağımız iyice bir yansın. Biraz da havalar soğuk. Evet. Sarımsağımızı atıyoruz arkadaşlar. İsteyen sarımsaklı, isteyen sarımsaksız. Evet. Şimdi etimizi atıyoruz arkadaşlar.